Barış, hani adına barış diyeceksek bunun, sadece hani silahın sustuğu değil, gerçeklerin duyulduğu yerde başlar aslında. Bir kere onun önemi bu. Biz o yüzden hani gerçekleri duyduğumuzda Türkiye bakın P K K ile savaşı kazansa da bugüne kadar aslında e, barış masasının sahibi pek değildi. Yani iki bin on beşte artık böyle Dolmabahçe'de atılan biliyorsunuz şeyler, hani devrilen masayı da düşünürsek Türkiye hiçbir zaman barış masasını tam istediği gibi noktalandıramadı. Zaten o habur görüntüleri farklı farklı sebeplerse sandıkta çok gürültülü hissedildi. P K K da şunu da e, önemli. Sadece yani bunca zamandır, kırk yıldır sadece bir silahlı terör örgütü değil, aynı zamanda dış politika aracıydı. Bugün nasıl ki Amerika süreci hadi işte hadi diyorsa, işte Bahçeli bir yandan, işte Suriye'den gelen sesler bir yanda. Şimdi belli ki burada bu sessiz gibi yürütülen bu süreçte bir denge kurulacak önümüzdeki günlerde. Ha bu milliyetçi tabanın da ürkmeyeceği kadar sessiz yürütülüyor bu denge. Ama burada Apo gibi bir figür aktörleşirse, yani milliyetçi taban zaten adaya veda ediyor otomatikman. Yani ister istemez böyle oluyor.